Son dönemin popüler çiftlerinden olan Merve Dizdar ile Gürhan Altundaşar'dan ayrılık haberi geldi. Dizdar, eşinden boşanacağını açıkladı. İhanet iddialarına da yanıt veren ünlü oyuncu, şu açıklamayı yaptı: "Magazin bilmiyorum. Anlamam da. Bu olaylar nasıl çıktı onu da bilmiyorum. Gürhan ile karşılıklı konuşarak ve arkadaş kalarak ayrıldığımız doğru. Fakat bunun dışında ortaya atılan çirkin iddiaların hiç gerçeklik payı yok. Yapmayın böyle, rica ederim. Zor bir dönem yeterince. Ne Gürhan ne ben birbirimizi aldatmadık, kimseyle yasak aşk yaşamadık, sadece bitti. Rica ediyorum." Dizdar ve Altundaşar, iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturmuştu. Merve Dizdar'ın, Altundaşar ile ortak arkadaşlarını sosyal medya hesaplarından silmesi sonrasında, çiftin ayrıldığına yönelik iddialar dün basına yansımıştı. Dizdar ve Altundaşar verdikleri mutluluk pozlarıyla örnek çift olarak gösteriliyordu.